Evet, selamünaleyküm agalar. Çarımız 31 level oldu. İkinci köyde güzel bir farm yaptık. Yaklaşık 2-3 won bir para kastık. Güzel ortalamalı bir dolunayımız düştü. Ona HP'li bir ayakkabımız düştü falan. Bu güzel anıları ben size şimdi ilk düşen itemlerden ikinci köyde yaptığımız farmdan ne kadar para kazanmışız, ne kadar evimize kalmış, ne kadar item satabilmişiz falan filan bunları göstereceğim. Videolarda ses kaydı olmayacak maalesef, edit konusunu beceremiyorum. Mikrofonum dandik, çalışıyor bazen çalışmıyor falan. Bu videoyu da böyle bir 10. çekişim falan herhalde. 10 10'dur aynı şeyi tekrar ediyorum. 2-3 won para kastım. Onunla da gittim hani ay safhası falan aldım. Şu esası almıştı zaten, onlar vardı elimde. Yıpranmış üniforma falan derken gittim art 9'a zırh denedim. Birkaç tane daha böyle art 9'a zırh deneyip aslında pazara koyacaktım ama pazarda baktım böyle çok fazla birinci level item, işte tahta kolye, koyu kırmızı takım, kaplan plaka falan filan. Adam artı basıp basıp hepsini basmadan, taş basmadan falan pazara koyuyor. Yani gereksiz de pahalı bir fiyatları vardı. Şu an fiyatlar düşmüş hatta. Çok garip bir piyasası var bu RUBYCharon'u, çözemedim. Çok fazla bunlardan var. Bunları da kendime basacağım şimdi, art 9'a falan deneyeceğim. Pazarda uçuk fiyatlara satıyorlar ve alınıyor mu bilmiyorum. Takip ettim birkaç böyle bir iki gün, ekran resmi alarak kontrol ettim. Aynı satıcılar duruyor itemleri falan filan. Böyle artı 8 ninja takımı almıştım. Bunu artı 9 denedim falan. Olmadı artı 9. Ama taşlar için yani taş sanatı kitabı almadan direkt hız taşı artı 4 savuşturma taşı ekledim. Bu güzel oldu zırhımız. Hız taşı ikinci denemede geçti. Bunu ben iki efsununu aldım. Üçüncü efsunu kendim 10 tane arttırma kağıdı deneyerek anca getirebildim. Metinler taşlarından bu arttırma kağıtları düştü. Bunları tek tek denedim. 10 tane de falan diye hatırlıyorum. 10.sunda geçti diye hatırlıyorum. Bir tane geçti. Ondan sonra işte dediğim gibi kendimize bir zırh bastık. Bunu pazardan 9M'ye aldım. Kendi gümüş bileziğimi yaktım. Bunu da düşürdüm. İtemlerim bu şekilde. Efsunlu bir itemim yok. Para kasma odaklı şey yapacağım. Bir tane Dark Crow diye bir loncaya girdim. X bağışlamak için. 30 levelde girecektim. O sıra fırsat olmadı falan filan. 31'de girdik. İkinci köy farmına devam edeceğim. Kasılmamızı engel olmayacak şekilde işte ateş direnci falan. İkinci kata ateş direnci lazımmış. Bunu öğrendim. Ondan sonra işte bu art 9 kolye falan filan deneyeceğim. Bir tane de sersemlikli kalkan yapmaya çalışacağım. At modelini aldım. At alacağız. Atımızın görevini yaptım. Şurada bir yerde şeydi sanırım. At resmi üretiliyor şu an. Atım hazırlanıyor. Atı da asker at yapmaya çalışacağım. Çok güzel olacak asker at olursa. Dediğim gibi bu şekilde. Ben şimdi videoları editleyecek bir arkadaş varsa yorumlarda kendi belirtirse çok sevinirim. Hiç video edit işlerini anlamıyorum. Bana yardımcı olursa. Şu da SP üretimi 30 diyor. Bu bilmiyorum çok işe yarıyor mu? Sorular falan filan şey yapar mı? Pazara koydum, 500K'dan gitmedi.
Bıçak çevirmemiz bir türlü M2 olmuyor. Hala M1'de. Sebebini anlayamadım bir şekilde. İşte at çağırma, madencilik, combo, işte dönüşüm falan, bunları hep okuyorum. Hatta şurada bir dönüşüm daha vardı. Zamanında olmuş mu? Dolmamış. 9 dolunay 41 ortalama. Acaba bunlar ne istiyor? Çok merak ettim. Güzelmiş ama. %8 JLM olsaydı bunda var ya, uf ne para ederdi bu. Kendimize güzel bir silah falan yapmamız lazım. Zırhımız. 40 levellik çırak sandığından çıkan Efsunlarla şunu Efsun diyeceğim. Kutsama küresi bulmam lazım. Yani ticaretten veriliyor mu bilmiyorum, satılıyor mu? Hep harcamadan işte bu çarı dizmeye çalışıyorum. Fazla hep harcamadan. Biraz zor oluyor tabii hepsiz, yardımsız bu işler. Dediğim gibi önemli anları şu an videoya ekleyeceğim. Arkaya bir müzik koyarım büyük ihtimal. Hiç anlamıyorum edit işlerinden. İyi seyirler. Evet, burada bir önceki pazarımızdan kazancımızı gösteriyorum. 24M para kasmışız ticaret pazarımızda. Çok güzel bir kazanç başlangıç için. Evet agalarım, kirvelerim, burada dolunayımızı art 9'a deniyoruz ve art 9'a ne oluyor bilin bakalım.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Evet agalarım, şimdi videonun başında bahsettiğim Dolunay kılıcının ortalamasını göreceksiniz. Benim için çok güzel bir şey oldu başlangıç için. Bu Dolunay kılıcını düşüren bu arkadaşımızın ismini, evet, Rationale isimli arkadaşımız. Bu videoyu izliyorsan bu Dolunay kılıcını ben 50 M'ye sattım. Piyasası daha yüksekmiş ama ben 50'den hızdan gitsin diye sattım. Bu parayı seninle yarı yarıya kırışabiliriz. Bunu da buraya kayıt etmiş olayım. Ratsinole teşekkürler. Ratsinole 36 37 ortalamalı dolunay bize düşürdüğün için teşekkürler. Evet babalar, yerden bulduğumuz 37 ortalama dolunayımızı pazara koyuyoruz 50M'den. Keşke onu 80M'ye falan koysaydık. Çünkü 50M'ye koyar koymaz çekildi. Bilmiyorduk piyasayı. Tabi bu dolunay satıldığı sıra ben kayıt almayı unutmuşum. O sırada bir 60 M'lik bir satışımız olmuş. 87 M paramız var. Sonrasında ben pazar kurmuştum tekrardan. Oradan da bir 91 M'lik satışımız olmuş. Orada 1500 EP ayakkabı vardı. Tabi bunlar da şeye girmedi. Sonra tekrardan ben pazarda 200'lüsü 2M süs eşyası almıştım. Ne kadarlık aldım? 200, 400, 800 adet aldım. Tanesi 700 M'den pazara koymuştum. Bunlar satılmış biraz. Sonrasında bir rekabet oluştu. İki tanesini 350K'dan falan koyan oldu. O yüzden satışlarım durdu. Tekrardan güncelledim. Koydum, 22 M'lik bir satışımız oldu. Pazarımı kurduktan sonra bir çıkış giriş çıkış yaptım. Belli bir süre sonra tekrardan baktım. 11 M'lik bir satışımız olmuş. Sonrasında ocağımıza incir ağacı diken bir arkadaşımız vardı. 350K'dan koydu. Ben de daha uğraşmak istemedim. Premium dükkanında bitmek üzereydi. Evet, kendime bir heyecan mı aradım diyeyim. Şey mi, aksiyon mu arasın, bir farklılık olsun dedim. Ninja takımı aldım artı 8 50 M'den. İki Efsunluydu. Ben bunlara Efsun atarım falan filan. Taş basarım. Artı 9 olur. Taşı arıyorum. Evet, taşı aldım. Satın aldım. Bastım. Ve yandı. Tekrardan bir savuşturma taşı daha alıyorum. Atıyorum. Ve o da yandı. Daha doğrusu kırıldı.
Tabi durmuyorum, ben gaza geliyorum, gidiyorum istiridye alıyorum artı basmak için. Yılan kuyruğu falan alıyorum. Hız taşı artı 4 alıyorum. Bu tabi savuşturma taşını alıyorum deli gibi, birer meydan bir 4-5 tane falan yandı galiba. Yan çarımdan gittim kutsama çektim. Şimdi artı basıyorum. Artı 8 ne güzel. Artı 9 olacak diye seviniyoruz. Tabii ki de hevesimizi bu sefer kutsama kağıdı kursağımızda bırakıyor. Hız taşını deniyorum burada. O da kırıldı. Savuşturmayı deniyorum. O da kırıldı. Bu biraz bizi uğraştıracak gibi. Ok taşı alıyorum 5M'den 3 tane. Hız taşı alıyorum tekrardan. Artı 4 hız taşı. Savuşturma taşı da alıyorum. Evet, artımızı basıyoruz. Tabii ki de artı 6'ya düştü. Sinirlerimiz bozuldu. Orada kutsamam bittiği için çırak sandığından 5 tane bir kutsamam vardı. Onu hatırlıyorum. Artı taşı basıyorum. Artı 4 hız taşını ve geçti, çok şükürler olsun. Savuşturmayı deniyorum tekrardan. O kırılıyor. Kutsamayla artı basıyorum. Artı 7 oldu tekrardan. O artı 8'i denemeden önce gidiyorum. Savuşturma taşı alıyorum. Ve başarıyla taktık. Çok güzel oldu böyle. Çok hoşuma gitti zırh. Tabi tekrardan ben rahat durur muyum? Durmam. Elimde 4 tane kutsama var. Ben bunların gene artı basma itemlerini topluyorum tekrardan. Güzel bir para harcıyoruz. <clears throat> Evet, gene düştü artı 6'ya. Sonra tekrardan kılçık alıyorum. Tekrardan artı 7 oluyor zırhımız. Sonra diyorum ki el metinden düşürdüm, arttırma kağıtları var. Ben bunları 2-3 tane arttırma kağıdı yakarak elimde bir yaklaşık 7-8 tane bir kağıt var. Arttırma kağıtlarını deniyorum. Birincisi başarısız. İkincisi başarısız. Üçüncüsü başarılı. Oyun lag yaptı.
Donuyor böyle. Sonra gidiyorum. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Gelen giden yok. Hemen bir karakter atıyorum. Geliyor, geri geliyorum. C2 girdim. Attım geçmedi, attım geçmedi, attım bir daha geçmedi. Verdiğimiz emek biraz çöp oldu gibi bir şey oldu ama güzel, zırhımızı ben seviyorum. Bunu artı 9 yapacağız. Bu biraz inat olacak ama çok paramızı harcayacağına eminim. Tekrardan artı 9 yapacağız bunu. Evet babalar, Ninja takımını bir sonraki bölümde artı basacağız. Şu an ona o kadar para harcamak istemiyorum. Çünkü sonucu ne olacağı belli değil. 137 paramız var. Yani bunun yarısını da yiyebilir. Tamamını da yiyebilir. Hani çok inada bindirirse. Zaten daha levelimiz de yetmiyor buna giymemiz için. O yüzden daha zamanı var. Çünkü daha kasılacağız. İtem yapacağız kendimizi. İç itemleri toplayacağız falan filan derken daha onun işi uzun. Bu edit konusunda yardımcı olabilecek arkadaşlar varsa kendi lütfen yorumlarda belirtin. Ben şu an yaklaşık 7-8 saattir 10 dakikalık video için uğraşıyorum edit konusunda. Profesyonel arkadaşlar varsa bana yardımcı olursa çok sevinirim. Sizlerden de videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.